Şimdi bugün başlı başına bir Rus sinemasında isim yapmış bir adamı konuşacağız.
Bu arada ben çok bir şeyle hatta neredeyse yok izleyemedim ha.
Aynıyız, aynıyız.
Ha, sen sa- ne izledin ki?
Aynıyız, aynıyız. Şunu ne yapacaksan yap şuna ya. Ben iki tane film izledim sadece.
Hadi ya.
Evet.
Vallahi ben de iki tane izledim. Zaten Ivan Çocukluğu'nu önceden izlemiştim. Şeyde. Ee, ne derler ona?
Ben de aynı. Ben de o zaman izlemiştim işte.
Yok canım, sen benden sonra izledin. Ben ta evdeyken izlemiştim. Yani on yedi gün önce.
Ben Ankara'ya gitmeden izlemiştim İvan'ın çocukluğunu.
Güzel kardeşim.
Hatta konuşmayalım dedik ya.
Tamam. Sen benden bir hafta sonra falan izledin herhalde. Onu diyorum. Bir hafta on gün sonra en azından.
Ya öncelik sonralığı demiyorum ben. Geçen hafta izlemiştim, onu demek istiyorum yani.
Tamam, ben de ikisi aynı şey değil diye onu anlatmaya çalışıyorum ya. Allah Allah.
Ya tamam, önemli değil ya.
Neyse. Andrei Rublev'i ne zaman izledin? Hangi gün?
İşte bu izliyordum. Bir, bir haftadır izliyorum işte.
<laughs> Allah seni.
Üç gün, iki gün, üç günde izledim.
Ulan. Ben de bu sabah izledim.
Tarkovski Rus sinemasına da dünya sinemasına da damga vurmuş bir adam.
Dur dur, kayıt açtın mı?
İyi ya da kötü abi.
Buna iki filmle kanaat ettin yani.
Anlaşılır ya da anlaşılmaz.
He.
Bence adam sineması çok karmaşık, çok, hatta söylediklerin, kendi söylediğinin aksine çok da karanlık bir yüzünü yansıtıyor gibi dünyanın. Anlaşılması çok zor filmler yapmış. Bence kendi iç dünyasını anlatmış. Kim anlarsa anlasın demiş yani. <laughs> Kimileri de anladığını iddia ediyor. Benim kanıma göre ki onlar da anlamamış da öyle bir iddiaları var yani. Bugün onu konuşacağız.
Sen açtın değil mi bu arada ya?
Ha.
Tamam.
Şimdi ben filmlerini anlamadığım için, yani çok anlam veremediğim için bari dedim adamı biraz anlamaya çalışayım. Biraz makaleyi okudum.
Hı hı.
Makalede böyle önemli bulduğum yerleri yazdım.
Ama film film gidiyorsun değil mi? Hepsini karıştırmazsan şey olur.
Ben şöyle hepsini karıştırmayacağım.
Çünkü çok çünkü şöyle filmler birbirinden çok farklı.
Hepsini karıştırmayacağım.
Mesela birini anlarsın, diğerini anlamazsın gibi diyorum.
Şöyle yapacağım hocam. Ben yönetmen üzerine biraz konuşmak istiyorum önce.
Hı. Tamam abi. Şundan diyorum mesela, sadece Ivan'ın çocukluğu ve Andrei Rublev'e bile bakarsan ben ben ikisinin arasında çok fark görüyorum. Anlaşılma açısından da Ivan'ın çocukluğu çok daha kolay bir film yani. E, çoğu kişinin izleyebileceği, anlayabileceği bir şey. Andrei Rublev çok zor ona göre.
Evet.
Çok zor.
O, o, onlara girmeyeceğim ben öncelikle yani.
Hı hı.
Adamdan biraz konuşalım istiyorum.
Olur olur.
Hocam bin dokuz yüz otuz ikide Rusya'da doğmuş Andrei Tarkovski.
Hı hı.
Babası şairmiş.
Hı hı.
Bunları küçükken karısıyla sıkıntı yaşadığı için bırakıp gitmiş.
Hı hı.
Hatta filmlerinde de babasının şiirlerini kullanıyormuş. Ben daha izlemedik galiba o filmin.
Hı hı. Andrei Rublev'de de var.
Var mıydı?
Şiir var ya birkaç yerde.
Bak ben onlara hiç dikkat etmemişim.
Bir de bildiğim kadarıyla seslendiren de babası. Kendi sesi babasının olması lazım.
He, aynen. Daha sonra kendisi de artık biraz büyüdükten sonra, bu arada otuz ikide doğduğu için kırk dörtte Rusya'ya saldırıyor Almanlar. İkinci Dünya Savaşı.
kırk iki değil mi?
kırk dört değil mi hocam? kırk iki olamaz ya.
kırk dört. kırk iki canım. kırk dörtte artık neredeyse tamamen terse dönüyor iş yani. kırk ikide saldırıyorlar.
İşte Rusya'ya saldırdığı için terse dönüyor zaten.
Neyse kırk iki tamam, devam edelim.
Bunu kabul etmiyorum abi. <laughs> Ben kırk dört diye biliyorum.
Tamam o, ona sonra bakarsın sen.
Ondan sonra yani bunun çocukluğu da aslında biraz şeye denk gelmiş. Savaş dönemlerine denk gelmiş. Zaten savaş demek yokluk demek. Ölüm demek. Babası da gitmiş gönüllü olarak hatta şeye, cepheye.
Hmm.
<clears throat> Aynen. Ondan sonra bu işte şair mi olsam ne yapsam falan diye düşünürken yönetmenlik şeyine yazılmış Rusya'da. Yönetmenlik bölümüne gitmiş.
Yok yani şöyle gibi biliyorum ben. Aslında şair olmak istiyor. Şair olamayınca biraz yönetmen oluyor gibi bir durum var bildiğim kadarıyla.
Hmm, onu bilmiyorum.
Yani olmak isteyip de olamadığı şey şairlik. E sonra?
Toplamda yedi film çekmiş. Ya hayatı boyunca yedi film çekmiş. Uzun metraj yedi filmi var.
Tabii çok zor film yapıyor. Hani biraz kendinden kaynaklı, biraz da şartlardan kaynaklı. İşte Sovyetler e, sürekli sansürleniyor falan. Ya biraz hani kendinin mükemmeliyetçiliği var. Bir de bir yandan da engelleniyor da yani.
Hayatını konuşurken üç filmden bahsedebiliriz. Çünkü bir, birinci filmi ilk filmi diye bildiğimiz, herkesin de bildiği Ivan'ın Çocukluğu.
Hı hı.
Bunu, bu ödül kazanıyor. Altın Aslan ödülünü kazanmış.
Hı hı.
Zaten uluslararası şeyini de bilinirliğini de bu filmle kaz- şey yapıyor, kazanıyor yönetmen.
Hı hı.
Daha sonra ikinci filmi Andrei Rublev'i çekiyor. Andrei Rublev'den sonra hiç beğenilmiyor bu film Rusya'da.
Yok yok, beğenilmiyor değil. Hiç gösterilmiyor zaten. Direkt sansürleniyor.
İşte sansür ekibi izliyor, beğenmiyor.
Heh. Halk görmüyor yani.
Ha, aynen. Buna Hiç beğenmedikleri için yasak getiriyorlar filme. Adam da zaten beş yıl boyunca bir daha film yapamıyor.
Ya o daha çok beğenip beğenmemekle alakalı değil de kendi görüşlerine uymadığı için. Yoksa film kötü diye değil ama işte konuşacağız zaten. Tamamen yani inançla ilgili bir film olduğu için, adamlar da ateist olduğu için, yani ateist bir devlette Hristiyanlık propagandası falan yapamazsın. Yani en temel problem olarak bunu söyleyebiliriz.
Daha sonra bu Sovyetlerden kaçıyor yönetmen. Buradaki baskıya dayanamayıp İtalya'ya gidiyor.
O çok sonra ama. Çok sonra artık.
Hayatında böyle bu sürece kadar benim böyle dikkatimi çeken bir şey yok. Yani o yüzden buraya direkt geçiyorum. İtalya'da da Nostalji diye bir film çekiyor. Bu da zaten son filmi oldu.
Aha. Hayır.
Ha?
Ondan sonra bir film daha var. Kurban.
Ha pardon, evet. Tamam. Son filmi Kurban'ı İ- İsveç'te çekmiş bu arada.
Evet.
Cannes'da da dört ödül kazanmış. Kurban'la.
Ama hiçbiri büyük ödül değil yani. En iyi film ödülün değil. Başka işte jüri özel ödülü falan alıyor.
Hatta kazanamadığı için Cannes ödülünü çok hırslanmış.
Evet, evet.
Kendini şey etmiş, böyle ödülü illa almam diye şartlamış. Ama bir türlü tabii hayatı boyunca da alamamış.
Hayat.
İşte elli dört yaşında da Paris'te ölmüş. Bu arada kanserden ölmüş. Bir de makalede dikkat, ben o makaleyi okumaya başladım. Andrei'nin o, o bölümünü okumaya başladım. Oradaki e, dikkatimi çeken bölümleri not aldım buraya. Onların böyle bir üzerinden geçelim diyorum. Senin de yorumlamak istediğin bir şey olursa.
Şu Cannes'la ilgili küçük bir şey söyleyeyim de. seksen üçte işte nostaljiyle böyle artık hani artık kesin kazanırım gibi çok ciddi katıldığında Cannes'da e, işte başka önemli bir Fransız yönetmenle çekişiyor. Neyse. Böyle biraz ortalık karışıyor falan. Daha sonra Narayama türküsüne veriyorlar o sene.
Aa, o, o mu?
Öyle bir durum var. Hı hı. Yani bunun da yarıştığı sene Narayama türküsü alıyor seksen üçte.
Vay anasını lan.
Senin çok sevdiğin bir film.
Benim hakikaten bende iz bırakmış bir film. İzlerken hiç beğenmeyip anladıktan sonra çok aşırı beğendiğim bir film oldu.
Ulan. Ya enteresan, bazı filmlerde öyle oluyor ya. İzlerken pek bir, bir şeye benzetemiyorsun. Daha sonra üzerine okudukça, düşündükçe.
Evet, Narayama türküsü öyleydi benim için. Makaleyi okudum ya hocam.
Hı hı.
Makalede yönetmenin tarzını, sanatını, sanat amacını anlayacağımı düşündüğüm noktaları not aldım. Diyor ki, Bunu bizzat kendi söylüyor. Her türlü doğaçlama bana yabancıdır. Eğer çabuk kar- karar vermek zorundaysam ter içinde kalır ve korkudan kas katı kesilirim. Film çekimi benim için ayrıntılı planlanmış bir yanılsamadır. Yaşadıkça bana daha da aldatıcı görünen bir gerçeğin yanılsaması diyor. Aslında ben şu burada daha sonra izlediğim bir videoda şey diyor ya mesela, doğaçlama benim için çok zor diyor ya. Aniden karar vermem gerekirse kas katı kesilirim.
Hı hı.
Adamın sosyal hayatında da böyle bir otistik bozukluk olabilir diyordu şey. İlker Canikli. Yani sosyal ilişkileri zayıf bir adammış.
Hmm. O kadar.
Sağ ol gülüm.
İlker'in videosunu mu izledin?
Hmm, onu izledim.
Ay. İyi, iyi yapmışsın.
Sinemanın amaçları, işlevleri ve olanakları üzerinde herkesin kafa yorması gerekmektedir diyor. Bu amaçla da yaptığı çalışmaları Mühürlenmiş Zaman adlı kitabında ortaya koymuş.
Scout Train Time, evet.
Bu kitap ilk film çalışmasından itibaren karşılaştığı sorunları bütün gelişme evreleriyle sergileyen bir tür günlük olarak yazılmış. Bu aslında sanatçıyı anlamak isteyenlerin okuması gereken bir şey.
Ayrıca günlükle ayrıca direkt günlükleri de var ama. bin dokuz yüz yetmişten seksen altıya kadar tuttuğu normal günlükleri de var basılmış halde.
Hmm.
O anlamda literatür bayağı var canım. Üzerine yazılmış filmler de çok var. Şey filmler diyorum, kitaplar da çok var. Akademik çalışmalar, makaleler, şunlar bunlar. Mesela işte o önceki
Zaten adam tezlere konu olmuş ya.
abicim işte o öncekilerden farkı işte mesela Leonid Gaidai'dan bahsettik ya. İşte zamanında komedi yönetmeni milyonlarca izleniyor, altmış yetmiş milyon bilet satmış falan. Ama baktığında bugüne fazla bir şey kalmamış. İşte böyle insanlar işte o dönemde sansürlenmiş, bir sürü bir şeyler olmuş falan. Ama etrafında ya Ivan Vasilyeviç Meslek Değiştiriyor vardı ya komedi filmi.
Kayday kim ya? Klimov değil miydi onlar ya?
Hayır canım, ne filmi o?
Klimov hangilerini çekti?
İşte Rasputin, Gel ve Gör. Neyse.
Ha.
Ee, ya üzerine bir literatür gelişiyor yani. Makaleler yazılmış, kitaplar yazılmış, konuşulmuş, tartışılmış, takipçileri var. Türkiye'de, dünyada işte. Yani en bilinenlerden mesela Nuri Bilge direkt takipçisi. Yani filmlerini izledikçe daha da görürsün yani. Direkt neredeyse aldığı, kopyaladığı şeyler var. Hani bazı stille alakalı, tarzla alakalı.
Yönetmen filmlerinde felsefe yapıyor. Felsefe yapıyor.
Tabii tabii hepsine giriyor.
Daha çok da varoluş felsefesi üzerinde duruyor.
Felsefi şeyler, dini şeyler, işte toplumun durumu, insanlar, işte varoluş, her şeye giriyor yani.
Yani varoluş amacı daha çok bunlar üzerinde durmuş. Ee,
Yani normal bizim bildiğimiz standart film gibi şeyler değil. Yani filmin ortasında uzun uzun mesela atıyorum tartışmalara, şeylere falan giriyorlar. Hani hikayeyi bir kenarda bırakıp. Şeyde bunlar çok var işte. Bahsedeceğiz zaten Andrei Rublev'de.
pek çok Rus sanatçısı gibi diyalektik anlayış içerisinde değerlendirir sanatı. Sanat birbiriyle çelişen öğelerin mücadelesi sonucu yaşar ve doğar ve gelişir diyor.
Hı hı. Hı hı.
Tarkovski'nin Tarkovski sanatın ideale ulaşma çabası olduğunu söylüyor. Fakat bunu yaparken de dünyanın çirkinliklerinden kaçmaz. Bunları göstererek ideali düşündürür seyircisine. Nasıl ki yaşamı anlamak için ölümü görmek ve kavramak gerekir, sonsuzluğu anlamak için de sınırlı olanı anlamak gerekir. Aslında bir çelişkiler, çel, hani zıtlıklar birbirini yaşatır ya.
Hı hı.
Her şey zıttıyla kaimdir. Dolayısıyla eğer sonsuzluğu anlatmak istiyorsa da sınırlı olan bir şeyi anlatmaya çalışır. Ya da ideal dünyayı anlatmaya çalışıyorsa var olan dünyadan yola çıkar. Bunun üzerinden, ama hedef tabii ki ideal olandır. Filmlerinde de bunu ortaya koymaya çalışıyor. Yönetmene göre sanat, insanın varoluş anlamını kavrayabilmesine ve hakikate ulaşmasına hizmet eden bir araçtır. Asıl hakikattir. Yani. Tarkovski İkinci Dünya Savaşı'nı görmüş bir yönetmen olarak karamsardır. İnsanın özünden uzaklaştığını düşünür. Materyalizm ve pragmatizm kelepçeleriyle tutsak edilmiştir insan. Bu sebeple de tinsel yönünü unutmuş, sanat ona kendisini hatırlatacak bir araçtır. Mesele iç dünyadır yani.
Yani burada şöyle de toparlayabiliriz. İnançlı birisi. Bildiğimiz manada işte Andrei Rublev'de de görüyoruz zaten. Veya özel hayattaki bazı şeylerle de ilgili görüyoruz. Bildiğimiz manada dindar birisi değil. Yani böyle işte her pazar kiliseye giden bilmem ne o tarz birisi veya Hristiyanlıkla ilgili her şeye uyan birisi anlamında değil ama ya kendi içinde inançlı birisi. Ee, ve işte kendi Tanrı'yla kurduğu irtibata, ilişkiye odaklanıp onun üzerinden e, bir şeyler yapmaya, bir şeyler üretmeye çalışıyor. Aslında böyle biraz da hani ilahi bir şey olarak değerlendiriyor. İşte yaptığı şeyi, sanatı, işte e, yani sanatın kime yapıldığı, ne için yapıldığı tartışmaları vardır ya. Bu biraz daha işte ilahi boyutta, işte tanrısal boyutta yapmaya, o şekilde ifade etmeye çalışıyor.
Hmm.
Ee, böyle böyle durumları var. Şimdi buradan kendi zamanıyla ilgili zaten çok temelli büyük bir çatışma çıkıyor. Çünkü Sovyetler'de yaşıyor ve ateist bir devlet. Hani topluma da bunu e, işte belli ölçüde dayatıyor, dayatmaya çalışıyor. Mesela burada çok temel bir çatışma noktası var zaten Tarkovski ile rejim arasında.
Aynı zamanda Tarkovski ile Eisenstein arasındaki görüş farklılığı da burada ortaya çıkıyor.
Tabii tabii Eisenstein tamamen rejimle uyuşan birisi yani.
Eisenstein bir de insanlığın kurtuluşunu Sovyet rejiminde bulacağını düşünüyor insanların.
Evet evet. Evet.
Fakat bu sanatta insanlığın kurtuluşu olduğunu düşünüyor. Sanatçı, bir sanatçı tanımı var. Benim çok hoşuma gitti. Diyor ki sanatçı görüntülerle düşünen, düşünebilen insandır. Çok tatlı bir tanım bence.
Hmm.
Görüntülerle düşünebilen insan. Şiir, şairler neyle düşünür? Kelimelerle mesela düşünür ya. Ya da ressam. Gerçi ressam da buna yakın oluyor biraz. Ama sanatçına şey ne yapıyor? Yönetmenler görüntülerle düşünüyor.
Bunun da resim eğitimi var mıydı hatırlıyor musun?
Ben işte bu şairlik, resimlik falan bir ressam olma şeyi de var galiba diye hatırlıyorum.
Ben de sanki öyle bir şey hatırlıyorum.
Bu sinemaya başlamadan önce.
Çünkü şeyde de mesela bahsedeceğiz. Diğer filmlerinde de var. Andrei Rublev'de de direkt o ressam gözünü görüyorsun yani. Hani Kurosawa'da da çok vardı ya.
Hmm, evet.
İşte mesela resim gibi çerçeveler, kareler.
Kurosawa bir üst düzeydi ama ya.
Birbirlerini de çok şey yaparlar, severler, tutarlar bu arada.
Çağımızın en üzücü özelliği sıradan insanın bugün özelliği ve geçici olmayan olmayanı yansıtmakla ilgili olan her şeyden koparılmış olmasıdır. Yani evrensel olan her şeyden koparılmıştır insan.
Hmm.
Tüketicilere göre biçimlenmiş modern kitle kültürü, insanın kendi varlığı ile ilgili temel soruları sormasını, bir ruhsal varlık olarak kendisinin bilincine varmasını giderek artan bir şekilde engellemektedir. Yani insan kendini unutmuştur, kendi amacından sapmıştır diyor. Ama bunu da aslında o kitle kültürünü hizmet etmek için ortaya konan eserlerin bir sonucu olduğunu, bu aslında bu bir döngü şeklinde birbirini besleyen bir döngü bu.
Hı hı.
Bunu kı- aslında bu filmleriyle ve sanatıyla bunu kırmaya çalışıyor. Bu döngüden insanları kurtarmaya çalışıyor. Ona göre sinemanın yirminci yüzyılda doğmuş olması bir tesadüf değildir. Sanayi, bilim, ekonomi ve diğer pek çok hayat alanı insanın sürekli bir biçimde çaba sarf etmeye, durmaksızın dikkatini bir noktaya yoğunlaştırmaya zorlamaktadır. Yani insandan her şeyden önce Zamanını çalmaktadır. Yönetmen bunun sonucu olarak çeşitli toplumsal gruplar ortaya çıkmıştır der. Uzmanlaşma yaygınlık kazanmıştır. Tek bir noktaya odaklanmış bir alanda uzmanlaşmış bir deneyime sahip olma olgusu da o kadar yaygınlaşmış ki sonunda tek tek gruplar kendi aralarında herhangi bir iletişim kurmaktan neredeyse tamamen vazgeçmiştir. İşte sinema bütün hayata bütüncül olarak bakabilmekte ve kendilerini bu gruplar arasında, yani bu sanat vasıtasıyla gruplar arasında iletişim kurmayı sağlıyor diyor sana şey sinema.
Tamam.
Bir gruplaşma var ya, insanlarda bir uzmanlaşma var.
Hı hı.
Şu an modern hayatın zaten bir çıkmazlarından biri bu.
Hı hı.
Hayatı bütünü bütün olarak algılayamıyor o yüzden insanlar. Belli bir alanda yoğunlaştıkları için. Sinema böyle yapmıyor. Sinema hayata bütüncül bir bakış açısıyla bakıyor ve insanlara bunu gösterdiği için bu yüzden kıymetlidir yani diyor. İnsanlar neden sinemaya gider? Yönetmene göre insanların büyük çoğunluğu günlük dertlerini unutmak için, eğlenmek için sinemaya gider. Sinemayı özel bir uyuşturucu türü olarak görür. Ona göre insanlar yaşam deneyimleri arayışı içinde sinemaya giderler. Çünkü sinema başka hiçbir sanat türünün başaramayacağı kadar kişinin deneyimlerini genişletir, zenginleştirir ve derinleştirir. Sinemanın esas gücü budur. Deneyim zenginleştirmekten kasıt da ben şöyle anlıyorum. Sinemada farklı yaşamları görüyoruz ya.
Hı hı.
Ya da başka bir karakterin içsel durumunu anlayabiliyoruz. Psikolojik halini yansıtıyor sinemaya. Bunlar her biri bir deneyimdir. Seyirci bu deneyimleri elde ediyor sinema sayesinde. Kendi yaşamadığı bir hayatı görmüş oluyor.
Evet.
Ama bir tane de röportajını izledim YouTube'da. Herkes kendi deneyimlerini yaşar diyor. Kimse ben deneyimlerin aktarılabileceğini düşünmüyorum diyor. <clears throat> Sinema yönetmene göre insanın varoluşunun anlamlandırılması ve etik ideallerin ifade edilmesi bakımından olanaklarının diğer sanatlara göre çok zengin olduğunu, fakat bu olanaklardan yeterince faydalanılmadığını düşünüyor. Aslında diğer yönetmenlere bir eleştiri bu. Yönetmen şiirsel mantıkla sinemanın olanaklarının en yüksek derecede ortaya çıkabileceğini söyler. Bu şiirsel mantığı konuşmak lazım aslında. Çünkü sinemaya kattığı en değerli bakış açısı bu galiba. Normalde düz bir mantıkla filmler anlatılır.
Hı hı.
Yani akış düm, düzdür, bir hikaye üzerinden gider. Fakat bunda öyle değil.
Bana seslenirsiniz, oldu mu?
Olur abi.
Bunun hikayeleri biraz daha iç içe geçmiş. Aslında tek bir hikaye olduğu bile söylenemez. Daha karmaşık filmler.
Hı.
Çünkü hayatı da öyle görüyor aslında. Birazdan oraya da geleceğiz. Tarkovski'ye göre ideal bir seyirci filmi izlerken gezdiği bir ülkeyi seyreden bir gezgin gibi izleyen seyircidir. Yani sadece seyredendir. Çünkü sanatsal bir görüntünün etkisi zihinsel türde bir etkiden daha fazladır. Görüntülere bazı sanatçının sembolik anlamlar yükleme çalışma çabasının kendisi için mümkün olmadığını söyler. Şiirsel bağlantılar kurduğunda olağanüstü duygusal bir ortam yaratılarak seyirci harekete geçirilir. Böylelikle seyircinin yaşamı, ta- yaşamı tanıma faaliyetine katılması sağlanmış olur. Burada seyirciye ne hazır bir sonuç sunulmaktadır ne de yazarın katı talimatları dayatılmaktadır. Bu şiirsel e, bağlantı kurma şeysi var ya, şiirsel sinema tarzı.
Hı hı. Hı hı.
Onu da eski bir Japon şiirine dayandırıyor. Bu şiirin adı haiku.
O şiirin derken hani türün adı.
Şiirin türünün adı, evet.
Evet.
Diyor ki eski Japon şiiri geleneksel türlerinden haiku yönetmeni etkilemiş ve bu tür şiir yazan şairlerin kendisine en çok etkileyen yönünün hayatın en saf, yumuşak ve karmaşık haliyle gözlemlemeleri olduğunu söylemiştir.
Ya bu biraz şey gibi anlıyorum ben. Bizdeki mesela Yunus Emre şiirleri gibi. Baktığında çok basit ama aslında çok anlamlı.
Çok derin.
Evet.
Ha, evet.
Hani çok karmaşık bir şeyi çok basit bir şekilde ifade ediyor. Gündelik bir dille.
Yönetmen her sanat dalının farklı malzemesi olduğunu, sinema sanatının malzemesinin zaman olduğunu düşünüyor. Zamana ayrı bir atfı var zaten.
Hı hı.
Bu yüzden filmsel görüntülerin zamanın doğal akışının dışına çıkmaması gerektiğini söylüyor.
Tabii burada işte konu biraz şeye geliyor. Ee, kurguyla alakalı. Plan kesip kesmeme meselesi. Yani sen bir şey anlatıyorsun, onu kesip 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 kurguladığında oradaki zamana da müdahale etmiş oluyorsun ve e, aslında hani iki zamandan bahsedilir ya sinemada. Bir gerçek zaman var, gerçek dünyada işte.
Hı hı.
Bir de filmsel zaman var. Daha önce de bahsetmiştik mesela.
Evet.
iki saatlik bir filmin içinde mesela altmış yılı, yüz yılı anlatabilirsin. Onu kesip kurgulayarak. Ama e, filmsel zamanla gerçek zamanı eşleştiriyor ve bunu da pratikte zaten şöyle yapıyor.
Sahneyi kesmiyor planı. Yani mesela dakikalarca bir görüntü devam ediyor. Görüntü hiç değişmeden. Dolayısıyla zaten gerçek hayatla gerçek zamanda burada eşleşiyor. Atıyorum sen filmi izlerken beş dakika geçtiyse filmin içinde de beş dakika geçiyor. Hiçbir kurgu olmadığı için. Ya bu şeyin tam zıttı mesela Eisenstein'ın. O tamamen kurgu üzerine şey yapıyor ya. Kesip onları birleştirip farklı anlamlar oluşturma. O en son okuduğun cümle neydi? Onu bir daha tekrar eder misin?
Yönetmen her zaman yönetmen her sanat dalının farklı malzemesi olduğunu, sinema sanatının malzemesinin zaman olduğunu düşünür. Bu yüzden filmsel görüntülerin zamanın doğal akışının dışına çıkmaması gerektiğini söyler.
Hmm. Tamam, evet. Evet, işte bu. Tabii biraz böyle yapınca şey de oluyor. Filmin de gerçekçilik dozunu çok artırıyorsun. Yani işte diyelim ki burada oturuyoruz. İşte sahne çekiliyor. Dakikalarca devam ediyor falan. Çok gerçekçiliği artırıyor bu. Herhangi bir kurgu yok, herhangi bir oyun yok, numara yok.
Benim şu an ya okuduğum kadarıyla makalede özetlediklerim bunlar.
Bu mesela şeyde bunun örnekleri var. Ee, Ivan'da biraz az ama e, Andrei Rublev'de bu tamamen var. Dakikalarca süren sahneler. Hani birisi konuşuyor veya bir şeyler oluyor.
Hmm.
Onu gerçek zamanlı olarak sen de seyirci olarak yaşıyorsun, şahit oluyorsun.